Herkese selam arkadaşlar. <clears throat> Herkese selam arkadaşlar. Merhabalar. Bugün ya konuşamadım ya. Bu nedir? Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition on iki nokta bir Arpa Bleed dokuz oynuyoruz. Bu kadar. Bitti. Hadi görüşürüz. Ee, skinim böyle. Güzel. Güzel yani. Böyle dursun. Hmm, jump. Bu neymiş? Açtık jump'ı. Arkadaşlar şu neydi ya? Aa, burada Ghast'tan kaçacağım şimdi. Ghast vardı burada bir ara. Ondan kaçacağız. Arkadaşlar duyuru videosu hmm, duyuru videosu yapmayacağım ek olarak. Ha, <clears throat> şunu söyleyeyim size. Her gün bir video atacağız. Her gün video atacağım. Video atamazsam uyarırsınız. Lütfen uyarın lütfen. Video atmakla atmam lazım ki abonem çoğalsın. Abone çoğaldıkça biz bir de büyük bir aile olalım. Daha iyi olur benim için. Arkadaşlar günde iki e, hafta sonu gün ya imkansız ama hedefimiz yani on, on abone olursak haft işte ya söyleyemiyorum arkadaşlar ya. Ha, şundan yiyelim. Yemek. Ben bunu Pocket'in editörden aldım. Ya yenmeyen yemek yapmışlar. Şuradan iki saat boyunca elmas zırhlarımı arayacağım. Bak, elmas zırhlarım vardı burada benim. Kaybettim burada Ghast'tan kaçarken. Trap tap tap. Arkadaşlar elmas kasklarımı arıyorum. Elmasım gitti. Gitti gitti. Mal. Mal ya. Harbi mal. Mal gibi bıraktım orada. Gidip alacaktım. Gast. Çi. Şimdi kötü konuştur konuşturacağım. Yani. Ya nerede bunlar ya? Yer yarıldı da içine mi girdi mallar? Cansız duran şeyler işte ya. Şu acayip gıcık oluyorum. Aha, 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 aha. Gel lan buraya, sıçacağım ağzına. Çocuk.
<clears throat> Salak sen kimden kaçıyorsun? Sen kimden kaçıyorsun ya? Yüzüme bak. Yüzüme bak. Yüzüme bak. Yüzüme bak. Za salak. Şu stick'ten aldık arkadaşlar şu an. <clears throat> Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Biraz hasta gibiyim. Ama değil. Azıcık gibiyim. Gibi gibi yani. Gibi gibi. Nasıl bir cümledir bu ya? <clears throat> Ya arkadaşlar Pocket'in editörden almam lazım. <clears throat> Gireceğiz yine Pocket'in editöre ama bu elimin sesi tabii ki. Ben Ronaldo'yum. Tamam mı? Şu Minecraft mı birden kapat. Geri zekalı bok gibi bir şey bu ya. Adamı hayattan soğuduruyor. Arkadaşlar FIFA on beş fazla gelmeyecek. Çünkü FIFA on beş oynarken acayip donuyor. Bayağı donuyor yani, anlatamam. Çok fena donuyor. Bunların yerine Diamond da arkadaşlar bir saniye ben bunları yazıp geliyorum. Arkadaşlar bayağı zor oldu, şu an patlıyorum. Çok acayip yoruldu elim aynı şeyleri yazmaktan. Diamond kafalık Diamond helmet aldım. Şimdi bunları giyecek Ahmet abi. Abi çok güzel ya. Bu çok iyi ya. Dur ya. Ya he he. Buranın ağası benim lan. Şu Ghast'lardan alsak lan. Olmaz mı? Ghast neredesin abicim? Bana yemez, yemez, yemez. Oo, buralarda daha çok gaz var herhalde. Daha yeni yanıyor. Hala da yanmaya başlıyor. Buralara gidelim.
Ben mi yanacağım? Puf, güleyim bari. Ghost. Neredesin Ghost? Ghost. Guts mıydı? Ghost mıydı? Bir saniye arkadaşlar, hemen Ghast'ları getiriyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen Minecraft Pocket Edition'a giriyoruz. Pocket Edition. Pocket. Pocket. Pocket Edition. Pocket Edition. Nasıl söyleniyor? Pocket Edition mı deniliyor? <clears throat> Buna koyayım kaç. Ağzına sıçacağım. Buna koyayım kaç lan. Ananı. Al bir tane al. Ananı yiyeceğim. Yiyeceğim. Nerede bu bacım? Bacım neredesin? Ghost. Işınlandı mı lan bu pezevenk? Bu pezevenk ışınlanıyor he. Biliyorum ben. Bu arada. Ananı. Oha, köylü zombi. Köylü zombi. Çüş lan köylü zombi. Köylü zombi lan. Köylü zombi ananı. Ananı satayım. Bekle lan. Kapat lan. Oha be ya. Köylü zombi nedir? Kardeş. Köylü zombi geldi be ya. Şuna bak be ya. Ha çağıramıyoruz mu? Azıcık açtık azıcık. E ben ne sıçayım? E ben ne sıçayım? Bebeğime sıçayım. Ebem. Eben gast. Ebe. Oo. Ateş topunu çevirebiliyorsun. Oba kendine doğru zamal. Salak mı ya bu ya? Nasıl sıçam ya? Ölmüyor bir de piç. Piç ya ölmüyor. Ölümsüz piç. Ana zamal. Oba puan puan puan. Puan geldi.
Bu hepiniz gelin lan. Teker teker gelin. Bana. Kim koşuyor lan öyle? Ha, kılıç mı var lan bunun elinde? Arkadaşlar iki dakikada şunu kapatmam lazım, şu difficulty'yi. Bu neymiş be ya? Köylü zombi var kardeş. Köylü zombi bu ne? Bu ne yani? Zombi köylü ya. Zombiler köylüleri de alt etmiş. Arkadaşlar bu videoda bu da burada bitirelim. Birazdan yeni video gelecek. Bay bay.